Erkek kuaförleri nasıl saç yıkadıklarını biliyor musun?
Şu an görüyorum. Böyle mi yıkıyorlar sizi?
Tabii böyle kafa aşağı.
Ne?
Sen ne sanıyorsun?
Ama bu insancıl bir deneyim değil.
Aşkım burnumuza falan giriyor zaten.
Ne?
O mesela da- uzun sürünce nefessiz kalıyorsun.
Aşkı bizde boyun yastığı bile var. Kafan acımıyor bile.
Oha.
Acımıyor, kafan acımıyor.
Bu arada erkek kuaförleri de çok pahalı olmuş. Artık bize de gelmeli bu.
Bin lira verip kafamı böyle eğiyorsa gebertirim. Ama gözüne falan akmıyor mu?
Akıyor. Benim hep lensim kayıyor işte. Böyle gözümü ovalıyor.
Ne? Yüzüne mi dokunuyor?
E, tabii kulaklarımın içini bile temiz.
Ne? Ne? Kulağına parmak mı atıyor?
Bu atıyor. Bir de bu esnada bazı yerler de- e, değme muhabbeti yaşanıyor. Erkek kuaförü garip bir yer. İyi misin?
Hayır.
Aşkım.
Bir şey soracağım. Peki hiç geriye yatıran erkek kuaförü yok mu?
Evet.
Hiç mi yok? Hiç orası da masaj yapıyor bu arada.
Yok belki vardır ama biraz non-binary bir kuafördür orası.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir kuaför kulağıma parmağını soksa <laughs> kriz. Ben kriz.
Ah neler sokuyorlar.
Çok rahatsız oldum.
Erkek kuaförü bir çizgidir.
Seni kendi kuaförüme götüreyim mi?
Götür. <laughs> Biraz da arkaya yatırsınlar beni.
Ha?
Hı.